Hayır. Hayır. Rakip tehlikeli. Oo, 3-3. Dördüncü atış. Direkt. Deniz geldi. Vurdu 1'de 1. Altına kaçtı. Deniz vurdu. 3'te 2. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ya. Siz beni nasıl yeneceksiniz? Bakalım nereye vuracak? Vurdu üstten out. Hepinize selam arkadaşlar. Hak eden kazansın yarışmasında bugün yepyeni bölüme geldik. Yanımda 3 tane kardeşim var. Deniz, Ryan ve Efe. 3 kardeşim bana meydan okudular. İş yerime geldiler. Abi biz seni yeneriz dediler. Şimdi onlarla challenge'lar yapacağız. Yarışacağız. En sonunda da 3'e 1 maç yapacağız. Bakalım kim yenecek? İlk bölümde penaltıyla başlıyoruz. Şimdi kaleye ben geçeceğim. 5 tane penaltı atacaklar. 5 tane de ben penaltı atacağım. Birinci atış Deniz de gelecek. Toplamda 6'şer tane atıyoruz arkadaşlar. İkişer ikişer ikişer. Tamam mı? 6 penaltıyla başlıyoruz. Deniz kaçırdı. 1'de 0. İkinci atış geliyor. Ve kaçtı. Evet, Galatasaray formasıyla Ryan. Bakalım nereye vuracak? Vurdu üstten out. Dördüncü atış geliyor. Çok kolay bir toptu. Takımın umudu. Bakalım atabilecek mi? Efe'nin vuruşu kaçtı. 5'te 0. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ya. Siz beni nasıl yeneceksiniz? Ha? Nasıl bilmiyorsunuz? Nasıl olacak? Kendinize güveniyor musunuz? Daha 3-4 challenge daha var.
Ben güveniyorum. Ben kendime güveniyorum.
Evet, 6. ve son atış. Efe geldi. Efe'nin vuruşu kaçtı. Arkadaşlar ben bu kadar kötü beklemiyordum. 6'da 0 oldu. Şimdi artık kaleye onlar geçecek, ben atacağım. Onlar 6'da 0 yaptı. Şimdi sıra bende. 6'da 0 yaptınız. Neler düşünüyorsunuz?
Abi çok kötü olduğunu düşünüyorum. Seni yenemeyeceğiz galiba.
Belli olmaz. Hiç kendinize güvenmiyor musunuz?
Yok.
Deniz ben kendime güveniyorum diyor kaleci. Kurtarırım diyor.
Ben kimseyi altı altı.
Evet, birinci penaltım geliyor. Oo, 1'de 0.
Ya ben geçerim işte.
2'de 1. 2'de 1. Üçüncü atış geliyor.
Ya Deniz.
3'te 2.
4'te 3. 5. atış geliyor. 5. atışı direkten atacağım arkadaşlar. Direkten gol olacak. Olmadı. 5'te 4. Son atış, bunu da direğe vurdurayım şöyle. Ah, olmadı. Evet arkadaşlar, birinci seri bitti, penaltılar. Penaltılarda ben kazandım. Ne yapalım? Duba vurma mı yoksa dubanın arasından top geçirme mi yoksa maç mı?
Bence maçı en son.
Maç en son. O zaman duba vurmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, penaltı bitti. Şimdi duba vurmaya geldik. 3 arkadaşımız toplamda 6 tane vuracak. Ben de 6 tane vuracağım. Kim daha fazla dubayı vurursa bu seri kazanmış oluyor. Birinci atış Deniz'le geliyor. Deniz vurdu. Dubayı deviriyor. Deniz ikinci atış kaçtı. Şimdi oraya git. Takımının üçüncü, kendinin birinci vuruşu. Ryan geldi. Vurdu, kaçtı. Dördüncü atış geldi. Dörtte kaçtı. Beşinci atış geliyor. 5 kaçtı. Altıncı atış. Altı da kaçtı. Şimdi sıra bende. Birinci atışım geliyor. 1'de 1. Kaçtı. Üçüncü atış geliyor. Dördüncü atış. Kaçtı. 5 de kaçtı. Oo, bu da kaçtı. 6'da 2 ile bu seti de yenmiş oluyorum. Üçüncü oyunumuz duba arasından top geçirmece. Haydi bakalım. İki oyunda da öndeyim. 2-0 oldu. Üçüncü oyun dubaların arasından futbol topunu geçireceğiz. 6 tane atış onların. 6 tane atış da benim. Deniz geldi. Vurdu, 1'de 1. Başta Deniz var. 2'de 2. Üçüncü atış geliyor Efe ile. Efe vurdu. Dubayı vurdu dışarıda. Dördüncü atış geliyor. Dördüncü atış. Direkt. Direkte durdu. Topun başında. Beşinci atışla Ryan kaçırdı. 5'te 2. Ryan attı. 6'da 3. Evet, bu bölümde biraz zorlanacağım. Çünkü 3 tane atmak zor. Direkt ve gol. İkinci atışım geliyor. 2'de 2. Üçüncü atışım kaçtı. 3'te 2. 4'te 2. 5 ya da 6'yı birini atarsam beraberliği yakalıyorum. 5. atış. Ama 5 de gitti. Evet, bunu atamazsam kazanıyorsunuz. Atarsam berabere. Aman Allah'ım. Evet, bu seriyi siz kazandınız. Toplamda 3 tane oyun oynadık. Bir tanesini siz yendiniz. 2 tanesini ben yendim. 2-1 öndeyim. Ve son oyunumuz maç yapacağız. Eğer maçta beni yenerseniz ben bütün oyunları siz kazanmışsınız gibi göreceğim. Ve hepinize birer tane forma edeceğim.
Oley.
Maçı kazanırlarsa bütün oyunları kazanmış gibi olacaklar. Herkese benden forma. Efe, Ryan'a ve Deniz'e birer tane forma hediye edeceğim. Kalecisiz oynayacağız. 3'e 1 maç yapacağız. Sizce bu maçı kim alır? Yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sayfamızı paylaşın. Sizler de bizimle beraber bu yarışmada olmak istiyorsanız Slam Tekstil mağazamıza uğrayıp bilgilerinizi bırakın. Bizimle beraber bu yarışmada olun ve hediyeler kazanın. Şimdi fazla uzatmadan yarışmaya geçiyoruz. Maça geçiyoruz daha doğrusu. Maça geçiyoruz. Haydi bakalım. Evet, maç birazdan başlayacak. Kalecisiz dedik ama bir arkadaşımız sağ olsun kaleye ben geçerim dedi. Kaleye geçecek. 3'e 1 maç başlıyor. Yenerseniz formayı alıyorsunuz arkadaşlar. Kaleciye ver topu, başlayalım. Evet, kalecimiz kalede. Evet, başlat. Oyun başladı.
Gel gel.
<laughs> Topu kaybettim. 1-0. Evet, 1-0 mağlubum. Deniz attı golü.
Ya abi neden hayal koyuyorsun ya?
Çalım atmadan yok.
Deniz kaç.
1-1. Evet, zor geçiyor mücadele.
Ayağını koyma sakın bak. Gel.
Bu arada çok yoruldum, çaktırmayın. Bir birlik eşit devam ediyor.
Deniz gel. Deniz gel.
Top Deniz'de.
Gel gel.
Ve 2-1. Daha 3 gol var. Çok yoruldum.
Deniz.
3-1. Evet arkadaşlar, biraz avans vereceğim şimdi. Evet. Ve 3-2 oldu. Deniz atıyor. Ayağın pas attı. Deniz. Deniz.
Deniz.
Vurdu kaleci. Efe. Dönen top çıkmadı. Ryan'da top. Ryan aldı.
Berat.
Pas attı Deniz'e. Deniz. Deniz sürüyor.
Ya abi Berat ya. Ya. Hayır koş.
Olmadı. Durum gitgide zorlaşıyor.
Oh.
3-2'lik üstünlüğüm var ama rakip tehlikeli. Oo, 3-3.
Oh, iki gol.
Oh.
Hadi hadi. Hadi iki gol.
3-3. 2 gol size formayı kazandıracak.
Deniz içeri. Gel.
4-4, 4-3. Attılar.
4-4.
Maç 6'ya uzuyor. Evet arkadaşlar, 4-4 berabere. Gol yersem 3 tane forma kaybedeceğim. Ve gol. 5-4.
Abo.
5-5. Evet, 7'ye uzadı maç. 6-5. Ah. Hayır. Hayır. 6-6. Evet arkadaşlar, maç bitmiyor. 6-6, 8'e uzadı. Evet, çok zor bir oyun. Hayır. Hayır.
7-6.
7-6 öne geçtiler. Ve 7-7. 8-7.
Roket attı ya adam. Olamaz abi.
8-8. Evet, baraja kimse geçmiyor. Bunu kesin atmam gerekiyor. Çünkü gücüm bitti artık. Evet, geliyor. 8-8 beraberlik. Top gelirse yanarsınız. Yüzünüzde gelmez, dikkat edin. Ve 9-8. Son gol.
Salma Efe.
Ve gol. Tebrik ediyorum sizi.
Kaybettik.
10'a 8. Evet. Arkadaşlarla çok zor bir mücadeleydi. Gerçekten Ryan'ın kafaları çok iyiydi. <laughs> Kaleci zor kurtardı. Deniz de çok iyiydi. Efe sen de çok iyiydiniz. Bence beni bugüne kadar en zor, en böyle zorlayan takım siz oldunuz. Bayağı bir zorlandım. Belki forma kazanamadığınız ama sizlere bir tane daha spor çorabı vereceğim, tamam mı? Birer tane. Benden spor çorabı kazandınız. Mağazamıza gelip alabilirsiniz arkadaşlar, tamam mı? Evet arkadaşlar. Sizler de benimle yarışmak istiyorsanız Slam Tekstil mağazamıza gelip bilgilerinizi bırakın. Sizler de bu kardeşlerim gibi yarışabilirsiniz. Bugün beni gerçekten zorladılar. Özellikle de Deniz çok iyiydi. Ryan iyiydi, Efe çok iyiydi. Çok zorlandım maçta özellikle. Seri anlamda 3-1 kazandım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.